Evet. Beyefendiler, hanımefendiler, hepiniz Sınav Stresi adlı gösterimize hoş geldiniz. Hepimiz okul hayatı boyunca ve okul bitince sınavlarla buluşuyoruz. Ömrümüzün yarısı sınav anlarında geçiyor. Bugün sizlerle sınavlardan nelere dikkat etmemiz gerektiğini izleyeceğiz.
Oo, selam millet. Sınava hazır mıyız? Hazır mıyız?
Sakin ol D J Zo. Ne heyecan?
Ne yapalım oğlum? Bütün gece çalıştık sınava. Sular seller gibi biliyor abiniz. Öğretmenden daha iyi biliyorum konuyu.
Helal vallahi abi. Ben de o kadar çok çalıştım. Hatta hatta o kadar çok çalıştım ki annem dün gece ben ders çalışmayı bırakmıyorum diye eve polis çağırmış. Polisler gelip ders çalışmayı bırakmaya ikna etti beni.
O da bir şey mi? Ben dün o kadar çok çalıştım ki ders kitabını yazan hoca ikinciyi beraber yazarım diye iş teklif etti.
Esas ben dün gözün yapısına o kadar çok çalıştım ki evin yanındaki hastaneye doktor gelmeyince göz ameliyatına ben girdim ya.
Gözün yapısı mı? Ne gözün yapısı? Felsefeydi bugün.
Sınav, biyoloji, Sokrates büyük patladı.
Sınava hazırlık elbette önemlidir ama daha önemlisi doğru sınava hazırlanmaktır.
Üf ya ne yapacağım ben şimdi? Heh, kopya. Kopya zamanı. Hamza Hamza sende kopya var mı kardeşim? Atmışsındır kenara birkaç bir şey.
Kopya acizliktir. Kopya pişmanlıktır kardeşim. Ben karşıyım kopyaya.
İbo, İbo sende var mı?
Kopya mı? Bu kadar düşeceğini asla tahmin etmezdim Hüseyin.
Kanka kanka sende var mı kopya? Atmışsındır kenara ufak bir kağıt.
Ufak kağıt mı? Kopya mı? Ben de kopya olduğunu düşünmekten seni men ederim Hüseyin. Kopya ve ben. Bir daha benimle konuşma.
Kanka kanka sende var mı?
Oradan sana kopyacı gibi mi gözüküyorum Hüseyin? Ben o kadar aciz mi gözüküyorum sana? Yazıklar olsun, git git.
Üf ya ne dedim, kopya var mı dedim. Niye bu kadar içerlediniz?
Her sınıfta çok çalışkan bir öğrenci vardır. Ama bir öğrenci sınava ne kadar çok çalıştıysa o kadar az kopya verir. Ona güvenmek bir hatadır.
Sinem canım arkadaşım, bugün senin yanında oturabilir miyim?
Otur. Kopya vermem, silgi vermem, uç vermem, ümit hiç vermem.
Bir, bir huzur versen yeterdi ya. Neyse ben yine de oturayım da kağıttan ne görsek ki yazarız. Aldım sıraya yazarım. Şey Sinem, sende notlar var mı?
Not vermem, kitap Kalem, defter, hiçbir şey vermem.
Ne de pişiyorlar buna ya. Neyse ben kendi kitap, kitabımdan bakarım. Şu güzel. Şu güzel. Şu da güzel. Şu güzel ya güzel.
Kaldırın defteri kitabı, kaldırın defteri kitabı. Eller yukarı. Benim dersimde kimse kopya çekemez.
Her hocanın yoğurt yemesi de sınav yapması da başkadır. Bazı hocalar otoriter ve gülütmaz olarak görünürler. Bu hocalar normalde güler yüzlü ama sınav günleri biraz tuhaftır.
Kaldırın defteri kitabı. Herkes cep telefonlarını kapatıp yere koysun. Sen geç şuraya.
Ben.
Evet sen.
Beni mi dedin?
Evet evladım sen.
Beni mi dedin?
Evet oğlum sen.
Sinem sana söylüyor.
Evladım kaşınma, geç şuraya, böyle yer değiştir.
Nokta atışı yaptı adam ya. Hocam geçmesem olur mu? Bu sıra benim uğurlu sıramda çok emeğim var üstünde.
Uğurlu sıra da neymiş? Emek vermişmişmiş. Marangozla birlikte mi yaptınız sırayı? Geç.
Hocam uf geçiyorum ama şunu bir tek şu an çok inceledim. Benim kopyayla işim olmaz.
Sınav bitmiştir. Konuşma bitmiştir. Sınav başladı. Siz de yazın dağıtın kağıdı.
Sınav başladığı anda herkes kağıdına bir şeyler yazarken çevrene bakar gibi kağıdına bakan öğrenci çaresizlik yardım dileğinde bulunur. Ama herkes kendini kurtarmanın derdindedir.
Şşt, yeter yeter, birini yaptım. Şşt İbo İbo ikini yaptım. Hamza kağıdı doldurdum, vicdansızı, bize de bir şeyler söyle. Şu acizliğe bak ya, sekizinci sınıfta kaşık kullanmayı öğrenen çocuktan kopya istiyor. Sinem Sinem.
Ön sıradaki çalışkan kıza hiç bulaşmayın. Olay kimseye cevap da vermez.
Benimle de mi konuşmayacaksın keçe?
Zaman daraldıkça çevresinde aradığını bulamayan öğrenci için son kozunu oynama vakti gelmiştir. Sallamak.
Ben aslında zeki adamım ya. Kendi yorumlarımı da katarak bu soruları cevaplayabilirim. Soru bir. İnsan vücudu için temel besin kaynaklarını yazınız. E kolay bu. Zeytin, peynir, ekmek ve az da domates versinler yeter bana. Soru iki. İnsan vücudunda altı yüzden fazla kas vardır. Bu çeşitliliğin nedenini yazınız. E ne olacak takdiri ilahi? Süperim ya. Soru üç. Yağların önemini yazınız. Tereyağı olmazsa sağında yumurta olmaz. Zeytinyağı da kritik. O olmazsa sarma dolma olmaz. Bence tamamdır.
Eğer sınav sırasında müdür aniden sınıfa giriyorsa bir terslik var demektir.
Hocam hoş geldiniz. Biz de çocuklarla birlikte biyoloji sınavını yapıyoruz.
Kolay gelsin hocam, kolay gelsin. Ben de güvenlik kamerasından bakıyordum. Onun için geldim sınıfa.
Güvenlik kamerası mı?
Evet çocuklar, güvenlik kamerası. Hadi siz devam edin sınavınıza.
Hocam biz de Burada diye söylemiyorum ama bizim çocuklar çoban gibi. Hayatta kopyayla işim olmaz. Hem ben de zaten çocukman beni kandıramaz.
Tabii canım tabii. Oğlum maşallah full çekmişsin kağıdını. Maşallah be çocuğum.
Kolum koptu. Koptu kolum.
Çocuğun belli ki yazmaktan kolu kopmuş.
Gitti kolum ya. Kolum gitti.
O üçüncü elindeki telefonu ver bakayım bana. Zeka küpü bak pırıl pırıl.
Aa, aa çocuğun üç kolu mu var?
Vay Hamza, elini kolunu sallaya sallaya kopya çekiyorsun. Hiç yakıştıramadım. Kopya acizliktir, kopya pişmanlıktır. Ayıp.
Kızım maşallah sen de yazdıkça yazıyorsun, doldurmuşsun kağıdı.
Hocam çok çalıştım, akıyor akıyor.
Akıyor değil mi? Belli kızım belli.
Hocam bu yeter sınıfın en çalışkanlarındandır. İnanılmaz da yorumları vardır. Kalemine çok güveniyor.
Belli belli. Hocam baksana o da kalemine çok güveniyor. Bahçe hortum gibi yazdıkça yazmış, uzadıkça uzuyor. Bakın emek.
Aa yeter. Kopya ve sen. Gözlerime inanamıyorum.
Hocam İsmail çok çalışkandır. Günü gününe saati saatine çalışır. Maşallah maşallah.
Her şey dediğiniz gibi çıkıyor hocam. Gerçekten öyle. Oğlum saatin kaç?
Saat iki hocam.
İki. Peki öbür kolundaki saatin kaç?
Öbür kolumdaki. Onda saat.
Çıkar bakalım şu saatleri, bir de biz bakalım şu saatlere.
Hmm.
Senin iki kolun arasında saat farkı mı var? Ha. Hocam bakın birisi gerçek saat, birisinin içine kitabe yazmış.
İsmail senin de saatin saatine uymuyor arkadaşım. Ayıp.
Hmm.
Hocam hiç zahmet etmeyin.
Değil mi? Zahmet de vermiyor çocuk.
İsmail'e bak. Sonbahardaki ağaç gibi yaprak döküyor.
Hocam ben zaten güvenlik kamerası çalışıyor mu diye bakmak istemiştim. Yoksa anlamıştım.
Tabii canım tabii. Toplayalım kağıtları, zaten iki kişi dışında gerisi sıfır aldı.
Ya hoca.
Ya.
Aa ama verin bakalım kağıtları.
Zaten sınav da bitti.
Bitti, sınav da bitti. İki kişinin kağıdına bakacağız zaten. Sinem kim?
Benim hocam.
doksan dokuz.
doksan dokuz mu? Ama hocam ben yüz bekliyordum. Ben bu acıyla yaşayamam. Bitiriyorum eğitim hayatımı. Elveda okul, elveda eğitim.
Hüseyin hanginiz Hüseyin?
Benim hocam.
Heh, çocuğum seni tebrik ederim. Sen sınav boyunca kopya çekmedin, çalıştın, kendi emeğinle bu sınavı bitirdin. Hüseyin gibi oğlun arkadaşınıza bir alkış.
Evet, senin de notunu açıklıyorum. Hüseyin sıfır.
Sıfır mı?
Sıfır.
Hocam bu kadar konuşmayı sıfır vermek için mi yaptınız?
Ee, dürüstlük de bir yere kadar yavrum. Biraz da çalışmak gerekli. Hocam biz şimdi kopya çekenleri alalım. Velilerini ararız. Kopya çekenler benimle gelsin.
Çıkın dışarı. Size halinizi söyleyeyim de görün.
Görürsünüz siz.
Hayatınız boyunca kolaycılıktan uzak durun. Kendi emeğinizle aldığınız sıfır bile çok çekerek aldığınız yüz daha kıymetlidir.
Sen onu bir de babama söyle.
İlahi duruma direkt velilere gelsin o zaman. Her gün sınavlara boğulmuş ve farklı stresler yaşayan çocuklarınızı bir de notlarından dolayı siz sıkıştırmayın. Unutmayın, bu anlar onların size en çok muhtaç oldukları anlardır.